28 Mayıs Cumartesi, videonun başı uçak meselesi. Beşgen ben uçak meselesi. Uçak meselesi neydi? Marmara'da hava yolları yok muydu? Uçaklar yok muydu? Havayolu şirketleri yok muydu? Bu Sabancı, yani bir havayolu şirketi ardından 3 şirket, yani toplam 4 ortak ve bu şirketi en azından idare eden havayolu şirketi Sabancılardı. Burada amacı neydi? Burada ne yapmaya çalışıyorlardı ve sen ne yapmaya çalışıyordun? Ne malum, Akdeniz ticareti sonrası Akdenizlerden aldığım 4'e yakın yolcu uçağını Sabancılara hediye ediyorum. Şimdi benim sinsi plan ve emellerim ne olabilir? Burada bu havayolu şirketi üzerinden Afrika kaçakçılığı yapmak olabilir. En düz mantık, <laughs> en şey, tamam mı? En basiti benimkisi hiç yoktan budur. Anladın mı? Böyle denilebilir. Peki Sabancıların amacı neydi? Şimdi dedim, o ara devlet benzini vardı. Devlete ait benzinlere bazı sıvı katılıyordu ve bu benzinler 3,5 kat daha uzun ömürlüydü. Hani 3,5 kat daha uzun giderlerdi. Peki bu uçaklarda kullanılan yakıt, yani bu uçaklarda devlet benzini kullanabiliyor muydu? Hani sen Otelsa üzerinden devlet benzini işine girecekken Sabancılar da uçak üzerinden devlet benzini işine girmiş olmasınlar mı? Burada bir şey söz konusuydu tabii. Dedim Avrupalılar bu devlet benzininin peşindeydi. Ama Türkiye'deki lojistik ağın başarılı bir şekilde çalışmasının ardında yine bu devlet benzini vardı, tamam mı? Şimdi bu mesele bu olabilir ama başka bir mesele daha olabilir. Dediğim gibi burada 4 şirket vardı. 5. olarak benim de bu işe dahil olmam isteniyordu. Ama <laughs> benim kafamda ve düşünceler daha çok bunun üzerinden, kaçakçılık üzerine olduğu için galiba, anladın mı? Tabi bu işe girip de şey olarak dikkatleri <laughs> çekmek istemiyor da olabilir mesela ben, anladın mı? <laughs> En güzelinden Sabancılar üzerinden kaçakçılığımı yapacaktım. Suçlar Sabancı yakalıyor. <laughs> Dermişim. Tabii ben şaka taşıyorum. Yanlış olsun tabii. <laughs> Şimdi burada bir, tabii ben bunu Afrika üzerinden şey yap ve kömür üzerinden bu işi yapmak istiyordumken bu işin bir de Balkan ayağı vardı. Anladın mı? Tamam, Sabancılar devlet benzini olabilir ama bir de Balkanlarla ilgili meseleler vardı. Dediğim gibi normalde bu havayolu şirketleri hani bir kere benzin devlet vermezse zarardalardı. Anladın mı? Hani devlet benzini veriyordu ya benzinde indirimler yapıyordu şeklinde diyeyim, anladın mı? O zaman tamam, karlı olabiliyordu ama absürt bir kar da yine söz konusu olmuyordu sanırım, anladın mı?
Ama asıl iş burada yolcu uçakları üzerine kaçakçılık yapabilmekteydi sanırım. Yani asıl şey işi, asıl cukka, anladın mı? Buydu yani, bavullara mal koyup bunu uçakla getirebilmekti, anladın mı? Cukka buydu. Ama burada bu 4 şirketin biri havayolu şirketi, diğeri başka 3 şirket. Havayolu şirketini daha çok Sabancılar idare ediyordu. Ellerinde bazı yolcu uçakları vardı ama biraz eskiydiler sanırım. Bir de daha fazlasını istiyorlardı, anladın mı? Ve bulamıyorlardı. Yani parayla bile yolcu uçağı satın alınamıyordu. Hani çok para versen bile alamıyorsun, anladın mı? <coughs> Paranın her kapıyı açmadığı noktalardan biriydi. Ben bu kapıyı yapışkan çimentoyla açtım ve sonuçta Akdeniz Ticareti adlı YouTube'umdaki videoya bakabilirsiniz. Orada bahsettim. Peki buradaki meselenin aslı neydi? Burayı biraz size bırakabilirim. Anladın mı? Siz yorumlara yazın. Şimdi ben de yani benim hani o ilk aklıma gelenler Afrika'da yolcu uçağı kaçakçılık yapma. En basit, en temizi, anladın mı? Benim ilk aklıma bu geldi yani ama tabii dedim önce çimento konsorsiyum kuracaktım. Ondan sonra bu işlere girecek. Daha konsorsiyumu da kurmamıştım, anladın mı? Onun dışında tamam 4 adet yolcu uçağım vardı ama bunları işletmeye girmek istemiyordum. Yani bir maliyetten ziyade o su var, bu su var, şu su var amına uğraşmazdım ben yani. O yüzden ben zaten Sabancılara hediye ediyorum bu yolcu uçakları, anladın mı? Biraz zahmetli bir işti. Ben öyle çok zahmete gelemem. Yani zaten çimento fabrikasına yaptığım bir şey de yani kumu makineye döküyorum. Makineden çimento olarak çıkıp otomatik paketleniyor. <laughs> Satıyorum yani. Birkaç güne milyoner oldum. Ben biraz tembellik değil de anladın mı? Yani ben şimdi bu yolcu şeyle pek de şey etme şeyinde değildim zaten, tamam mı? Ama evet yani Sabancılar üzerinden kaçakçılık yaparımdı benim plan, anladın mı? Zaten dedim ben konsorsiyum kuracaktım. Konsorsiyumu iki başarılı şeye ulaştıracaktım. Bir, kumun fiyatını fazla gösterecektim, anladın mı? Burada vergiden kar ettirecektim konsorsiyumu. İki, Afrikalılarla bu yolcu uçakları üzerinden ticarete girecektim. Bu iki başarılı olay üzerinden bu çimento konsorsiyumu büyütecek, çimentocuları büyütecektim, anladın mı? Hani şey olaraktan şimdi benim orada havayolu işletme şeyi gibi bir durumum yoktu. Ama Sabancıların vardı havayolu şirketi. Yani görünürde Sabancılar görünse de dediğim gibi toplamda 4 şirketlerdi. Öyle söyleyeyim hani arka planda, anladın mı? Bu yüzden bu işi yani yolcu uçaklara Sabancılara hediye ediyorum, anladın mı? Bu konuda neredeyse benim diyeceklerim bu kadar. Hani orada hani görünürde düz olan ne diyor derseniz Akdenizlerden yolcu uçağı almayı başardım. Ardından Sabancılara hediye ettim. Benim bu yolcu uçaklarıyla havayolu işletme gibi bir şeyim yoktu. Hem maliyeti hem zahmetliydi. Hem o su vardı, bu su vardı, zartı vardı, zurtu vardı. Anladın mı? Çünkü biri sizin yolcu uçağınıza bir şey kaçırırsa sizin uçağınıza ablukaya alırlardı. Beni kaçakçı olarak nitelendirirlerdi. Bankadaki paramı <laughs> <laughs> Yani görünür şey tam olarak bu, tamam mı? O yüzden burada Sabancıların havayolu şirketi zaten vardı. Evet, uçağa ihtiyaçları vardı. Bu yüzden bu uçakları Sabancılara hediye ediyorum. İşlesinler diye, anladım yani. Biraz büyütüyorum yani havayolu şirketlerini. Öyle de düşünebilirsiniz. Yani bu uçak meselesi dair benim diyeceğim budur. Hani şöyle denilebilir dediğim gibi. Ben sen Otelsa üzerinden devlet benzini, Sabancı ve o 4 şirkette uçaklar havayolu şirketi üzerinden devlet benzini diyebilirsiniz. Belki doğrudur. Bunun bir Balkan ayağı da vardı. Balkan'la ilgili mesele vardı, anladın mı? Romanya'nın milli uçağı vardı. Balkanları dedim, bu uçakların zaten yurt dışına uçurmak için dış işlerinden izin alması gerekiyordu Sabancıların, tamam mı? Ama Balkanlı şöyle bir iddialar döndü, hani Balkan'a uçan sivil uçakları Romanyalılar vurur gibi bir şeyler denildi ama onu da söyleyeyim. Yoksa hani senin burada yapmak istediğin neydi? Benim burada hani dedim temel planım depo plazalarını tamamlamak, seramik cilası fabrika olayına girmek, bazı fay hattı üzerinden toprak satın almak, Cerrahpaşa'da gazino açmak. Bunlar depo plazaları tamamlanınca yapacağım. Aynı zamanda helikopter olayına gireceğim malum. Ben burada hem Otelsa plazaları hem de benim depo plazaları helikopter pisti olacaktı. Burada hani helikopterle ben olayları halledecektim, anladın mı? Artı bir de güvenlik şirketi olabilir, anladın mı? Vesaire. Yani burada güvenlik şirketinden kastım koğuş, konak sistemi, namı değer ağ sistemi, tamam mı? Ağların sahip olduğu sistem. A da yani olmuşken her boku oldum, bir de A olayım dedim. O yüzden koğuş konak sistemli bir <laughs> yani doğruya doğru beni biraz böyleydi. Yani ben öyle hediye ettim. Sabancıların ihtiyacı olduğunu biliyordum, hediye ettim. Ama bu uçaklar aynı zamanda dediğim gibi benim konsorsiyumu karlı ettirmemi yarayabilirlerdi. Afrika'da bu kaçakçılığını yaparak hani daha çok kömür halledecektik, anladın mı? Bu bavullar, kömürler konulacaktı. Bu uçakların şeyine yüklenecekti, gelecekti, gidecekti, anladın mı? Temiz iş. Yani yakalanınca tabii şey oluyor. <laughs> Yakalanmazsa aslında temiz iş. Bu kömürle ne yapılıyor? Kömür işleme maruz bırakıldığında ayarlı altına dönüşüyor ve de platine dönüştürülebiliyordu, anladın mı? Öyle söyleyeyim. Yani dedim ben bu kömürleri çok pahalıya zaten satardım hani, anladın mı yani? Üstelik bu depo plazalarında kömür de depolamak istiyordum. Çünkü gördüğünüz üzere zaten her şey para değil, hani parayla yolcu uçağı satın alınamadı mesela, anladın mı? Böyle depoda malınız mülkünüz olması ileride takasla işinize yarayacak bir şey almak anlamına da geliyordu. O yüzden depo plazacılığı benim için önemliydi ve zaten öncelik buydu. Hani inşaat şirketinin dedim taslakları oluşturuyordum yani çalışıyorlardı. Biraz zartı zurtlu bir şey istedim. Uğraşıyorlardı, anladın mı? Gidip onunla konuşuyor, bunu temin eder misin diye, anladın mı? Böyle çabalıyorlardı, anladın mı? İnşaat şirketi. Anlaştım o inşaat şirketi. İsmini şimdi şey demeyeceğim, tamam mı?
Hem Çanakkale'de hem de İstanbul'da bir depo plazasına sahip olmak istiyordum. Benim adım buydu. Şimdi bu uçak meselesine dair benim diyeceğim bir şey yoktur. Tabii ben de öyle çok aslında saf birisiyimdir, anladın mı? Yani benden düz mantık. Akdenizler aslında 1 milyar TL teklif etseler de ben 4 uçak istedim karşılığında. Anlaştık. 4 uçağı Marmara'ya yolladılar. Bir müddet orada benim olarak kalsalar da malum burada uçak bilmiyorum, helikopter kullanırdım sanırım. Gördüm nasıl kullanıldığını. Helikopter indirip kaldırabilirdim ama burada uçağı bilmiyorum yani. Anladın mı? Helikopter havalandırabiliyordum sanırım. Tamam mı? Araba da kullanabiliyordum. Yani 5,5 yaşının 7 yaşında görünüyorum ama bu nasıl şey yapıldığını şey diyordum. Valla benim orada işime yaramazdı. Dedim ya, havayolu şirketi zaten zahmetliydi. Hani şimdi böyle bir şey kursam zar zor olurdu. Anladın mı? Ben direkt Sabancılara hediye ettim yani, anladın mı? Benim orada yaptığım şey buydu. Yani ilerideki hani bunun üzerinde kirli plan nedir dersen Afrika'da kaçakçılık yapmak. Budur yani. Kirli planım, anladın mı? Bu uçaklar gidecekti. Bavullarda kömürle gelecekti. Çimentoyla gidecekti. Bavulla gelecekti. Kömürle geleceklerdi. Temiz iş. Anladın mı? Risksiz. Tabi görünürde yakalanırsa Sabancılar suçlu olacaktı. <laughs> Anladın mı? Burada tabi suçlu konumuna düşmek istemiyorum galiba şey olarak, anladın mı? O yüzden dörtlüye dahil olmak istemiyordum. Tamam mı? <laughs> Şimdi biraz tabii şey olarak biraz böyle şimdi yapacak bir şey yok. Hani ama bu öyle aklıma gelen bir plandı yani, anladın mı? Tamam, çimento konsorsiyumu kurmak istiyorum. Hani o kesin bir plan sanırım, anladın mı? Şimdi çimento masaları var ama bu masaları konsorsiyuma dönüştürecektim. Onu söyleyeyim. Ama hani benim düz mantık. Ben tabii bir kere hediye ettim. Hem Marmara'nın ihtiyacı vardı hem Sabancıların havayolu şirketinin ihtiyacı vardı. Bu havayolu şirketi dediğim gibi arkasında 3 şirket daha var. Toplam 4 şirketler yani. Tabii ben hani bu uçakları hediye etmez direkt zaten bu olaylara gireceğim. Ben orada büyümeyi bekliyorum. Hani ne zaman bu işleri çevirecektim? Bir 10-15 yaşında olduğumda Afrikalılarla bir ticaret olaylarına girebilirdik. Benim elimde değerli ürünler olabiliyordu, anladığım şey olarak. Yani benim bu uçak meselesini aslında diyeceğim budur. Hani seni niye ikna ettiler ilk başlarda, anladın mı, katılman için falan diyebilirsiniz. Valla orayı öyle söyleyeyim. Bu 4 şirket, yani Sabancıların idare ettiği havayolu şirketi dahil ardındaki 3 şirket beni kendilerine dahil olmam için ikna ettiler. Ama bana mantıklı bir şeyler de söylemiyorlardı, tamam mı? Destek ver, katıl, üye ol, yani şey yap, ortak görün, anladın mı? Bunu sürekli söyleyip duruyorlardı. Ama dedim burada hesap kitap yapınca pek karlı olmuyordu. Hani buradan ben nasıl ki ancak kaçakçılık yapmak ama hani <laughs> madem kaçakçılık yapacağım niye ortağı olayım? O zaman şey olurdu. <laughs> Suç bana kalırdı yakalanırsa, anladın mı? <laughs> Valla burada mantıksızdı bu iş, ortağı olmam. Hani dolaylı olarak ben orada tavlayayım şeklinde tavlıyordum. Şimdi doğruya doğru, bize yalan olmaz. Anladın mı?
Yani kaçakçılık dediğime de bakmayın. Dedim bu doğullar, bu altın, doğulların çok altını vardı. Anladın mı? Nasıl altın vardı? Kömür alıyorlardı. Kömürü altına dönüştürüyorlardı. Ya altın piyasası diye bir şey vardır. Bu hem ülkenin idare etmesi için idare edebiliyor. Dedim ki Türkiye bono ve tahvilleri nasıl ödüyordu? Altınla ödüyordu. Altın bulamazsa borla ödeyebiliyordu ama bu sayede kendini kalkındırabiliyordu Türkiye, anladın mı? Yani benim hani burada düz mantık aslında çok art niyetli bir şey değil. Ben orada yani ihtiyaçları vardı. Bunu biliyordum. Akdenizlerden o yüzden para almak yerine uçak aldım. Ve sonra Sabancı'ya hediye ettim. Burası düz hani. Tabii burada sadece benim değil tabii onların da kendi kişi planları olabilir Balkan üzerinden. Şimdi Balkanlarda bir şey çevireceklerdi. <laughs> Ama açıkçası ben helikopterciydim. Yurt dışına da aslında helikopterlerle gitmek istiyordum. Avrupa'yı seyahatlerini falan hep helikopterlerle yapmak istiyordum. Anladın mı? Ben bütün hazırlığımı bunun üzerine kuruyordum. Neden? Valla uçaklar bir kere çok radara yakın. Hani radara yakalanmıyorlar diyelim. GPS sistemleri sayesinde yakalanıyorlar. Ben bu helikopterleri GPS'ini kapatıp öyle de uçurabiliyordum. Anladın mı? Ya da GPS demeyeyim de yani sensör şey sistemlerini. Şimdi orada o da ayrılıyor oradaki şeyler. Dedim bir Avrupa'nın Ege'lere verdiği GPS sistemi vardı. Anladın mı? Bir de Marmara'da asıl helikopterleri kullanan farklı bir sistem vardı. Bunlar değişiyor şey olaraktan, tamam mı? Oralara hiç girmeyeceğim. Ayrı teknolojik konular oralara, anladın mı? Valla ben burada özellikle mesela dağlar nerede falan bunları da biliyorum. Hani helikopterle seyahat edeceğim ama burada dağlar radarları engelliyor ya. Mesela dağların ardından uça uça mesela seyahat edecektim, anladın mı? Ben tabii burada çok değerli, çok zengin bir adamım. Güvenliğimi riske atmak istemiyordum. Yoksa hödüğün biri bir tuşa basıp orada beni patlatırdı. <laughs> Gibi gibi yani bu konuda aslında ne diyeyim bilmiyorum, hani görünürde öyle oldu. Akdeniz ticaretinde para yerine Akdeniz'in depolarında bulunan yolcu uçaklar vardı. Onları istedim. Anlaşmayı yaptık. Yolcu uçakları Marmara'ya geldi. Ben sonra Sabancı'ya hediye ettim. Valla bunun ardında plan nedir, olay nedir? Ben buralara pek şimdi giremeyeceğim. Anladın mı? Orada tamam. Afrika'da üzerinden bir kaçaklık söz konusudur. Anladın mı? O tamam. Ama bu dört şirketin de bir şeyler çeviriyorlardı. Belki devlet benzin peşindeydiler. Anladın mı? Ben bunu Otoelsa üzerinden yapmanın şeyindeydim. Tamam mı? Ama burada bir de Balkan ayağı vardı. Balkan ayağını tam çıkartamıyorum şimdilik. Neyse, bu sinsi olmaması muhtemel olan planları dahil. Onları tabii şey yani tahmin. Yoksa görünürde aldım uçağı. Ben bu uçaklarla havayolu işletmeciliği yapmak istemiyordum. Uğraşmak istemiyordum. Sabancıların da yolcu uçağına ihtiyacı olduğunu biliyordum. Ve havayolu şirketlerinin için havayolu şirketinin de ihtiyacı olduğunu biliyordum. Öyle verdim Sabancılara hediye olarak. Anladım şey olarak da.
Hani görünürde böyle oldu, anladınız mı? Arka planda dedim benim orada Afrika üzerinden belki kaçakçımsı ticaret olayım olsa da bu dörtlünün devlet benzini ele geçirme taktiği olsa da bir de Balkan'la ilgili bir durum vardı. Sanırım bu uçakları özellikle Balkanları mı ne uçurmak istiyorlardı, anladın mı? Ama dedim bu uçakları yurt dışına uçurmak için dış işlerinden izin alması gerekiyordu. Dış işleri de Akdenizlerin kontrolündeydi. Ya bu dört şirketin dediğim gibi beni kendi aralarına katmak isteseler de böyle asıl mantıklı ve şey planlarını pek söylemiyorlardı, anladın mı? Bazı rakamlar söylüyordu ama hani söyledikleri rakamlara göre zaten devlet benzini vermezse bir kere zaten zarardaydılar. Hadi devlet benzini verdi diyelim. Pek kar etmeye de bilirlerdi, anladın mı? Hani devlet benzini veriyor. Bir kere orada bir kere zaten benzin verdiği için zaten çok yüklü bir vergi alacak. O ayrı. Takip edecek, vergi alacak. Benzin verdiği için bazı şartlar koşacak. Oradan paralar gidecek. Anladın mı? Onu yapacak, bunu yapacak derken şey olarak bakıldığında valla bu dördü beni de katmaya çalışıyordu. Hani uçak işine girersek valla yorulduğumuzda kalırız oldu, anladın mı? Ben dedim diye yoruluruz, bir bokumuz da olmaz. <laughs> Ben burada çimentoda hiçbir şey yapmadan milyarder oldum ben. Girer miyim böyle şey dedim. Kabul etmedim o yüzden. Yani ben de bu yüzden kabul etmiyorum. Yanlış anlaşma olmasın. Hani dörde katılmayı. Yoksa yanlış anlaşma olmasın, tamam mı? Hani ama tabii en nihayetinde destek veririz. O ayrı tabii şey olaraktan, anladın mı? Yani Çimsa ve iki fabrikası olaraktan ve değerli parası ve malları <laughs> olaraktan tabii desteğimizi verildi. O ayrıydı. Desteğini verdik de 4 tane şey olarak. Şimdi Balkan'daki mesele neydi? Balkan'da da bir durumlar vardı. Yani bu yolcu uçağını ben verdim. Bunlar ne yapmaya kalktılar? Dışişleri Bakanlığı'ndan yurt dışına izin almaya çalışacaklardı ama Balkan'a uçurmak için. Bu ne anlama geliyordu? Valla oraya da bir şey diyemeyeceğim, anladın mı? Hani ya Balkan'daki ayağı şöyle bir şey olabilir. Malum Balkan'da hem kayaçlı topraklar var hem Balkan da baharat üretiyor ki baharatları biraz sağlıklı değildi, anladın mı? Hani belki bu dördü orada hava yolu işini yapıp Balkanlar arası taşımacılık yaparak onlardan ücret olarak para değil de, anladın mı? Kayaç toprak olabilir ya da baharat olabilir. Anladın mı? Belki böyle bir amaçları olabilir. Hani orada Balkanlar üzerinde planları vardı bu dördünün ama bana pek açıklamıyorlardı. Biraz cümleleri de şüpheliydi. Hem kendilerine destek olmamı istiyorlardı. Yani nihayetinde kimseyi herkes tanıyordu. Yani Mısır'da bir kere adımız duyulmuştur. Anladın mı? Benim dediğim parmakla gösterip Çimsa diyorlardı bana, anladın mı?
Tabi o dört şirketin Balkan'daki şeylerini şey edemeyeceğim. Ama hani valla benim orada bu uçaklar üzerinden yapmayı planladığım ki Sabancılara <laughs> hediye ettiğim için artık Sabancılar üzerinden yapmayı planladığım şey Afrika'da bavulu kaçakçılık yapma. Malum holding mafyacılığı yaptık. Fabrika mafyacılığı yaptık. Çete mafyacılığı yaptım. Her boku yapıyorum gördüğünüz üzere. Bu uçaklarla bir havayolu şirketi şeyine girmem pek olası değildi. Ama helikopterlerle ben helikopterciyim. Anladın mı? Yani mesela ben bu uçaklarla uçaktan havadan benim sensörlü roket atarımı arabaya atsam ne olur? Olmaz. Ama helikopterle arabaları vurabiliyorum. <laughs> Çok hızlı gitselerdi anladın mı? Benim sensörlü rokete kaçamıyorlardı. Ya. Ben o yüzden helikopterciyim. Şimdi burada benim mafyatik ve büyük ve her şeyin ardındaki o büyük adam kozum haliyle bir şeyini kaybetmedi o, anladın mı? <laughs> Yani bir de hani sanırım burada en mantıklısı bu dördü bu uçak ayağına devletten devlet benzini alacak. Avrupa için önemliydi bu devlet benzini. Ben de zaten Otelsa üzerinden bunu yapmak istiyorum. Peki bu dördü otelcilik üzerinden bunu yapamaz mıydı? Vallahi bilmiyorum. Yani yapabiliyorlarsa yapmışlardır. Bilmiyorum yani. Yani işin diğer kısmı şu da yani bu devlet benzini uçakları da 3,5 kat daha uzun uçmasına neden oluyor mu mesela? Uçaklar için çok absürt bir durum olurdu, anladın mı? Yani bunların da amacı aslında havayolu şirketinden para kazanmak değil de devletten alabildikleri parayı, devlet benzinini diğer havayolu şirketlerine satmak mıydı? Yani düz mantık asıl böyle yaparlarsa zengin olurlardı. <laughs> Yoksa diğer türlü biraz hem zahmetli hem pek getirisi yoktu havayolu işletmeciliği, anladın mı? Bu konuda böyle söyleyeyim. Yani ben orada alıyorum 4 uçağı. Ben orada havayolu işine şartlar gereği giremezdim galiba. Anladım, uğraşmak da istemiyordum. Ben helikopterciydim. Hatta kendi helikopter fabrikamı bile kurardım 2 dakikaya. Atmıyorum, ciddiyim. Mal malzeme var yani. Ama ne düşüncem, yani şu otel plazaları yapılsın. Chinook, sivil Chinook içi böyle dayalı doşeli, anladın mı? Satın alamazsam belki kendi helikopter fabrikamı kurup orada kendime bir Chinook yaparım şeklinde bir düşüncem vardı. Ya da elimdeki helikopterleri Chinook'a dönüştürürüm şeklinde bir şey planlarım vardı. Yani tabii ben de orada anladın mı?
Yani bu ve benzeri malum kaynak makineleri vardı. O vardı, bu vardı. Yani kendime burada Çinox yapmam olasıydı. Olmadı. Param vardı. Bu mühendislere dayardım parayı. 2 dakika yaparlardı ama anladın mı? O yüzden bu uçak meselesinin arkasında benim geleceğim pek fazla bir şey yok. Ben orada Akdenizlerin depolarında kullanmadıkları uçaklar olduğunu biliyordum. Sabancıların o ara yönettiği havayolu şirketinde uçağa ihtiyacı olduğunu biliyordum. Bu şirketin ardında 3 şirket daha var. Toplam 4 şirketler öyle takılıyorlardı resmi olarak bakıldığında kağıtlara. Ben bunlara 1 milyar TL almak yerine 4 adet uçak istiyorum. Anlaşıyoruz. 4 adet çimentoları yollamaya başlıyorum. Yapışkan çimentoları 4 adet uçak geliyor. Bir müddet benim olarak orada kalsalar da dediğim gibi orada havayolu şirketi olayına girme şeyim yoktu. Ya da uğraşmak da istemiyordum. En nihayetinde Sabancılarla konuşuyorum. Burada hem Şevket hem Ali Sabancılarla falan konuşuyorum yani şey olaraktan. Ve hediye ettiğimi söylüyorum. İşte öyle bir şartta şey ettim hani ben binince <laughs> bizim beleşe uçarım gibilerden. Öyle bir dedikodu bağımında ama öyle oldu. Yoksa onun dışında hani ileriye dönük belki uçak kaçakçılığım olabilir. Aile düz mantığı bunları Sabancılar üzerinden yapmayı planlamış olabilirim. Onun dışında Sabancılar da bu uçaklarla havayolu işletmeciliği yapmak yerine devletten devlet benzini alıp bunu satarak asıl masrafsız şekilde böyle karlı olabilirdi. Yoksa bu uçak işletmeciliğin masrafı vardı. Bir de hani dediğim gibi devletten benzin alacaklar. Hem vergi bir kere ödeyecekler devlete. Hem onu yapıyorlar. Bu masraflı. Anlatabiliyor muyum? Onların o 4 şirketin planlarını bilmiyorum. Anladın mı? O şekilde söyleyeyim. Yani benim orada benim planlarım aşağı yukarı öyle bir şeydi yani, yanlış anlaşılma olmasın. Ama hani elimde artık 4 uçak bulunuyordu. Hani pek de bu uçaklarla yapabileceğim bir şey yoktu yani, anladın mı? Şey olarak orada duruyorlardı. Bari Sabancılara hediye edeyim dedim, anladın mı? Şey olaraktan. Bilmiyorum karşılığında bir şey istedim mi? 3-5 bir şey istemiş de olabilirim. Bazı taleplerim olmuş olabilir. Şey olarak hediye ettim şeklinde diyeyim. İşimi çıkartabildiğim kadarıyla, anladın mı? Vesaire yani. Yoksa başka bir art niyet de olmayabilir yani burada ama art niyet de olabilir, olmayabilir. Şimdi orada da bir şey diyemeyeceğim. Anladın mı? Vesaire yani.